Herkese merhabalar efendim. Yine bir PUBG Mobile videosundayız ve bootcamp'e inişimizi gerçekleştiriyoruz. Ve benzin bidonuyla şu anda rakiplerimi yakmaya gidiyorum. Yok yok, silah lazım bana. Aa, 3 level kaskla başladım. İlk defa 3 level kaskla başlıyorum bir oyuna. Hadi buyurun. İlk defa bir oyunu 3 level kaskla başladım.
I need a weapon.
O neydi lan? Hoşt. O ses neydi? Anlamlandıramadığım sesler duyuyorum oyunda. Siz buraya mı geliyorsunuz? Yok. Siz ne yapıyorsunuz? Ulan vurdum kaçıyor bir tane ya. Dur dur dur. Dur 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 dur. Yok öyle bir şey. Manyak çocuk, ne yapıyorsun? Seni çılgın, hadi oradan. Uf. Lan ne döndüm be? Ne döndüm be? Baban da mı dönerdi be? Cana bak. Ben niye bu aralar hep bir candan dönüyorum? Lütfen first aid'in olsun. Yes. Vallahi var. Çok da güzel loot'u var. Aha, loot'unu bıraktı. Tamam lan, öldürmüyorum seni. Öldürmüyorum lan seni. Yoluna devam et. Ama oyunun sonunda gelip beni vurursan çok pis. Evet. Az önce bir arkadaşım vardı. Artık yok. Evet. Daha az önce bir arkadaşım vardı. Şu an yok arkadaşım. Çok güzel abi. Süreli bir arkadaşım oldu en azından. En azından arkadaşın ne demek olduğunu az önce öğrendim. <laughs> Hemencecik şuradan boost'umuzu alacağız. Basacağız. Dur, bunu basmayalım. Şurada setim var. M4'üm var bu arada ve bu M4'üm neredeyse full. Hemencecik şunu bir basalım. Seni buraya alacağız. Seni şuraya alacağız. Seni atacağız. Seni attık. Seni, seni, seni. Hani seni gidi seni. Hadi bakalım, yolumuza devam edelim. İki kilim var sadece. Çok az. Onu hemen bir 14 falan yapmam lazım. Alır mısınız artık beyefendi? Ama siz tek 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 gelecekseniz yani benim one man squad girmiş olmamın bir mantığı yok ki. Kanka 4 kişi oynamanız lazım bu oyunu. Orada flare gun mı görüyorum? Ay. Ulan değilmiş ya. Hayallerimle oynadı bu oyun. Bak az önce arkadaşım vardı. Yok oldu. Flare gun bulmuşum gibi oldu. O da gitti. Vallahi gösterip gösterip elletmiyor oyun ha. Hayallerimle oynuyor. Loot yapıyordu. Bir daha piklerseniz beyefendi.
Nice. Nice. Çok güzel oldu. Ama bu sefer bootcamp'e çok kişi gelmedi gibi ya. Geldi de ben mi kaçırdım? Allah aşkına Tommy Gun'ı at ya. Ne olur ya. Tommy Gun ne miladerim. Bize bir tek kar lazım şu anda. Kar dışında herhangi bir şey gerekmiyor. Kar nereden bulabiliriz? Yerden bulamam ben. Bulursa başka bir oyuncudan bulmam gerekiyor. Ses daha hızlı. Bu bottu. Selamun aleyküm. Ben geldim. Var var. Bayağı var burada oyuncu. Oh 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 oh. Tabii canım, drop'u gören geliyor. Drop'u gören geliyor. Flare işaret şey de atıldı az önce. Hayır hayır alma. Gerçi 3 level setim var değil mi benim? Tamam var. 3 level seti aldı ya bak, ölmüyor adam. Öldüremiyorsun abi 3 level set alan adamı. Kankam hiç uğraştırmasan mı? Oha, çok güzel bir çıkış gerçekleştirdi. En iyi çıkış yapan oyuncu seçiyorum kanka seni. Öldürüyordu oğlum adam. O nasıl çıkıştı öyle? Ben hiç ihtimal vermiyordum. Çıkacağını bile düşünmüyordum hatta. Beklemediğim bir çıkıştı. Birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Bak burada ipleri birazcık elimizden bıraktık. Vallahi dağıtıyordu adam ağzımızı yüzümüzü. Hemen şuradan karı da dolduralım. Yok mu peki bir AVM? Peki burada yok mu bir AVM? Yok. Evet. <gasps> Allah. Haha, arkadaşının bana yaptığını ben de ona yaptım. <laughs> Ama ben öldürdüm bu sefer. Arkadaşı öldürememişti. Bombam var mı? Hayır. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. Kanka ne yaşıyorsun? Ne yaşıyorsun? Alo. Ya tank ne? Tank ne? Roket at. Roket de atar gerçi bu çocuk. Arkamda da adamlar var. 1v1 olsam ya sal, kullanamıyorsun işte, sal. İmdat. Ya ne deniyorsun? <laughs> Lan manyak, sal artık. Arkamdaki vuracak, bırak. Ama bir saniye, arkamdaki vuramayacak galiba. Bu onların arkadaşı. Ya tankı patlatacak mermim de yok bu arada benim.
<laughs> Lan bıraksana beni. Tamam. Bıraktı galiba. Dur bir mermi alayım da patlatırım o tankı. Wow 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 wow, orada daha var devam. Oğlum ne kadar kalabalık burası. Tanktaki eleman indi değil mi? İndi büyük ihtimalle o. <laughs> Çok tuhaf bir fight'tı. Adamlar tankla tüfekle geliyor arkadaş. Ses, aha. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya. Evet, bir hamsi buldum. Bir de şurada güzel bir çatışma dönüyor. O çatışmaya da hızlı bir reaksiyon gösterebilirsem kill sayımızı 16'lara 17'lere doğru çıkartacağız gibi duruyor. Burası gazda kalacak. Tam o fight galiba ya. God damn. Güzel vurdum. Lan bir ne ya? 16-17 dedim, bir tane kill aldım sadece. Yazıklar olsun. Tüh. Kardeşim şu squad'a squad olarak girin ya. Ulan ya manyak adam. Vurduğum herhalde maviydi değil mi kıyafeti vurduğumun? Galiba bu tanktaki çocuğu vurdum az önce. <laughs> Çok ben şey sandım. Birini nokladım ya arkamdaki oyunculardan. Sonra diğeri arkadaşını kaldırdı. Ben de kaldıranı vurdum nokladım sandım. Hala arkamda biri var diye düşünüyordum da. Arkamda biri yokmuş. Eğer biri olsaydı arkamda ben o tankla boğuşurken beni yok ederdi orada çünkü. Güzel oldu. Drop'tan bir yelek alacağım. Çünkü kaskımız iyi ama yeleğimiz tamamen parçalandı neredeyse. Kaç da oyuncu bulsam aslında güzel olur. 14 kill'imiz var. Aslında kalan herkesi vurmayı çok istiyorum da. Evet. Bütün hayallerimiz şu anda yıkıldı. Ne var burada? AUG var. Aslında hiç oynamıyorum ya. Bir AUG denemek istiyorum ha. Bir AUG'la oynayalım. Hemen testimizi yapacağız. Oo, oo. Öldürmedi oğlum AUG adamı. Süründürdü bildiğin. AUG bizi var ya yok edecek AUG ha. Ben size söyleyeyim. AUG yüzünden bu oyunu kaybedersem küserim. Küserim ki. Ya küssem ne yapabilir şu an PUBG? Bu iki.
Diğeri nerede? Diğeri büyük ihtimalle soldakini kaldırmaya gitti diyecektim ki. Aynen öyle bir şey yaptı. Çünkü bayağıdır sağda kimseyi görmedim. Bu tür çıkarımlar mesela oyunda işte iyi olmanızı sağlıyor. Hani oyuncuların nerede olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. O da işte belli bir süre oynadıktan sonra oluyor. Sürekli mesela aynı pozisyonlarda kalıyorsunuz. Aynı pozisyonu sürekli yaşayınca sonra sizde kas hafızası oluyor. Yani diyorsunuz şuradan gelmediyse buradadır, buradan gelmediyse şuradan oynuyordur falan. Tabi her zaman da tahmin edemiyorsun. Sonra bir anda bir bakıyorsun bir tane eleman ta dönmüş, en arkadan dolaşmış, backstep'i size yapıştırmış. Tabi o durumlarda yaşanmıyor değil ama genel olarak tahmin edilebilir oyuncuların pozisyonları. Bir de şimdi third person 3. şahıs oynadığımız için çok daha kolay oluyor tabi, görüyoruz sonuçta. Çok geniş bir görüş alanımız oluyor oyun içerisinde. Bu da tabii ki bizlere bayağı bir avantaj sağlıyor. Kankuşum sıkmaya devam ediyor. Sıkmaya birazcık daha devam edebilir bence. Ne oluyor lan? Gökdeleni, gökdeleni, ne oluyor? Evlerin içinde miydi o ya? Evin içinde olmasın abi. Evin içinde olmasını sevmiyorum adamların. Böyle bekliyorlar çünkü. Aha. Allah'ım ona da dönseydim var ya. Of. Yok artık LeBron James. Bak bak, arkadaşını kaldırmıyor da bana pikliyor ya. Lan arkadaşını kaldır önce, sonra pikle bana. Ne bu özgüven? Sağdan mı geliyor? Easy game. Kolaydı. Sonunda be. 1 vs 4 ya. Çok eğlenceli değil mi? Ya çok eğleniyorum 1 vs 4 yaparken. Çaresiz. Halil Sezai çalıyor ama rakiplerimin şu anda kulağında. Çaresizler çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. <laughs> Ya hep böyle 1 vs 4 1 vs 4 olsa çok güzel olacak. Bak az önce de 1 vs 3 attık. Şimdi 1 vs 4 böyle arka arkaya geldiği zaman hype'lanıyorum ya. Kendimi iyi hissediyorum oyunda. Mesela onlarda çaresiz içimdeki çocuk çalıyor. Ben de I feel good. Nere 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 ne. Tamam, şimdi şu son iki tane eleman bize küçük sürprizler yapmasınlar. Son iki kişi kaldığı için çok da agresif oynamaya gerek yok. Çünkü onlar büyük ihtimalle takımdır.
Ve şu anda beni izliyordur mesela şuradan. Değillermiş ama adam... Oğlum bu cili ne kadar şey. Büyük ihtimalle siz videoyu izlerken özellikle telefondan tabletten izleyenler görememiş olabilirler adamı. Ben bile zor gördüm yani. Monitörden ben bile zor gördüm ya. Oğlum ne kadar ya gözükmüyor adam bildiğin, yok oluyor görüntüden. Oha, cili çok iyiymiş bu üstümdeki kamuflaj. Özellikle şu adamın durduğu yerde adam yoktu bildiğin. Hatta bir tane daha video vardı. Onu atmış mıydım YouTube'a hatırlamıyorum da. Öldüğüm bir oyunda adam çalıydı bildiğin. Hiç fark edilmiyordu vallahi, helal olsun. Yılan skill'leri 100. 10 üzerinden 10. 10 numero. Bir şey diyeceğim. 1 vs 1 olduğu için artık eve girebiliriz bence. 7 mermim kaldı ama zaten bir kişi yani. Gördüğümüz zaman maksimum 10 mermi. Kolumuz böyle tutukluk yaparsa 15. Gözümüz seyir, belki seyrer. Seyrir. Seyrir denir değil mi? Gözümüz seyirmek. Gözüm seyirir. Evet. Gözüm seyirir 20 mermi. Nerede bu adam ya? Çok da riskliyim oynuyorum aslında. Kendimi böyle açığa çıkartıyorum falan ama. Şöyle yapalım bir. Boost basacağım. En azından canımız full oynayalım. Boost'umuz full oynayalım. Ha geldi. Easy game, easy life. İşte bu kadar. 23 kill. Bu ara bol bol 20'leri geçmeye başladım. Bu arada yakında bir 30'um var. Güzel bir oyundu bence. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Geçtiğimiz videoda duyurmuş olduğumuz mithrain skinleri çekilişini de yapalım hemen. Mithrain SLR kazanan isim Muhammed Özen oluyor. Mithrain ceket kazanan isim Sparky oluyor. Mithrain tişört kazanan isim ise Ömer Durmuş oldu. Herkese katıldığı için teşekkürler.